Manşete hoş geldiniz. Bu kız kim? Neden böyle düşünceli ya da mutlu? Burası neresi? Bunu anlatacağım ama önce sizi dünkü duruşma salonuna götürüyorum. Bu yapay zeka ile üretilmiş bir fotoğraf fakat çok başarılı. Fatih Altaylı dört yıl iki ay ceza aldı ve cezaevine, hücresine geri gönderildi. Tahliye edilmedi. Tahliye beklentisi vardı. Elindeki dosyaları ve notları fırlatıp attığı ifade edildi ve o bir biçimde görsel olarak çalışılmış ve son derece başarılı bir yapay zeka çalışması. İşte burada arkada avukatlar görülüyor. Fatih Altaylı gerçekten son derece gerçekçi bir şekilde oluşturulmuş bir fotoğraf karesi olarak ve işte mahkeme heyeti. Zaten şeyi bozan da, kareyi bozan da buradaki fotoğrafçılar. Yani mahkeme salonunda fotoğrafçı yok çünkü ressamlara izin veriliyor. Fakat orada değilim. Şimdi bu yapay zeka ile üretilmiş aracın şöyle bir, yani resmi şöyle bir yararı var. Fotoğrafçı içeriye sokulmadığı için, içeriden resim çekilmesine izin verilmediği için durumu nasıl anlatalım diye yapay zekaya komutlar verilmiş ve böyle bir fotoğraf çıkmış. O açıdan durumu resmetmesi yönüyle önemli. Fakat mutlaka ve mutlaka yapay zeka olduğunu belirtmek gerekiyor ki zaten fotoğrafın altında sol alt köşede bu logo da görülüyor. Bu logo Google DeepMind tarafından geliştirilmiş bir yapay zeka modeli Nano Banana. Bunu koyduğunuzda zaten bunun yapay zeka olduğu anlaşılıyor. Ama dediğim gibi bu çok kötü amaçlarla da kullanılıyor. Fakat çağın geldiği nokta, dünyanın geldiği nokta, yapay zekanın geldiği nokta ve yetişen yeni nesillerin de belki odaklanması gereken nokta olması nedeniyle bugün programı bununla açıyorum. Bakın bir hesap elli milyona yakın görüntülenme almış, iki fotoğraf koymuş. Nano Banana, yani Google'ın e, geliştirdiği e, bir tür e, gerçekçi fotoğraf üretim uygulamasının önceki modeli ve şimdiki Pro modeli. Şimdi soldaki e, düz model, sağdaki de Pro modeli. Yaklaşıp bakalım. Bu bir önceki model. Burada aynı kız işte görülüyor bir kafede otururken. Bunun bir yapay zeka görseli olduğunu dikkatli bakan gözler yakalayabilirler. Fakat şunu yakalayabilirler mi emin değilim. Bu işte e, Nano Banana Pro ile üretilmiş. Burada işte masası, üzerindeki işte bardakları, kadehi neyse, kılık kıyafeti, makyajı, saçıyla ve arkada işte e, kafe görevlisi neyse. Şimdi gerçekten öyle gerçekçi e, üretimler söz konusu oluyor ki bunun bugün bunu üreten bir fotoğraf karesi olarak bunun görüntülü hareketli halini de e, düşünebilirsiniz. Yani birkaç seneye kadar e, elbette bu konuda gelişmeler olacak ve pek çok şey, hatta ölüp gitmiş isimler bile bu şekilde canlandırılabilecek ya da bir takım böyle bu resimde olduğu gibi hayali karakterler ortaya konulup onlar üzerinden bir takım e, filmler, prodüksiyonlar yapılabilecek. İş buraya gidiyor. Fakat biz nelerle uğraşıyoruz? Şimdi kontrol ve denge koptu derken Biraz da onu anlatmaya çalışıyorum. Fatih Altaylı ile başladık, onunla devam edelim. Hüseyin Çelik, önceki dönemlerde A K P'de Milli Eğitim Bakanlığı ve çeşitli pozisyonlar, partide pozisyonlar almış bir isim. Fatih Altaylı'nın tahliye edilmemesi üzerine bir mesaj paylaşmış. Ve bu mesajında önemli gaz birikmesi diyor. Ne bileyim, kontrol ve denge mekanizmalarını yitirmiş durumda diyor ülke. Ona bakacağız. Şimdi ağır konuşsalar bile diyor Hüseyin Çelik, muhalif gazeteci ve siyasetçilerin hapse konduğu bir ülke kontrol denge mekanizmalarını yitirmiş demektir. Bu birazdan anlatacağım size fiziki olarak, sağlık olarak da böyle ve sistem olarak da böyle. Sistemin nasıl çöktüğünü, sistemin nasıl delik deşik olduğunu, kiriş ve kolon kalmadığını göstereceğim örnekleriyle. Kontrol ve denge mekanizmalarını yitirmiş demektir. Peki neden Hüseyin Çelik'in elini kaldırarak da sen, sen bunu söylüyorsun zaten? Şimdi bazen bazı kişilerin bazı pozisyonları tutmuş insanların bir takım gerçekleri veya doğruları veya tespitleri yapması, dile getirmesi daha farklı bir önem kazanır. Ahmet'in, Mehmet'in, Leyla'nın, Ayşe'nin değil de Hüseyin Çelik'in söylemesi daha önemlidir. O anlamda söylüyorum. Otoritenin baskısı altında suskunlaşan ve içten içe gaz biriktiren toplumdan korkmak lazım diyor. Aynı mesajda Hüseyin Çelik. Yani bir yönüyle de müthiş bir gaz birikti. Toplumsal bir gaz. Gaz birikmesi ne demek? Bunun bir kıvılcımla patlama ihtimali demek. O yönüyle de önemli. Şimdi kontrol ve denge öyle koptu ki lideri, lider kültünü çok olarak fiziki olarak da ortada değil. Sağlık problemleri ortada. Çok e, hakim de değil konulara. Etrafındaki dar bir ekip çekip çevirmeye çalışıyor ama çekip çevirmeye çalışırken de batırıyor. Ve bir takım unsurları da kaldıraç olarak kullanıyorlar. Mesela Papa Türkiye'deymiş, işte o şu anda çok görkemli törenlerle falan ve gerçekten de bugüne kadar hiçbir devlet başkanına yapılmayan tarzda bir ağırlamayla Papa, yeni Papa Ankara'da ağırlanıyor. İşte deniyor ki neden ilk yurt dışı seyahatini Türkiye'ye gerçekleştiriyor? E bir önceki Papa ölmeden böyle bir ziyareti programına koymuş ama ömrü vefa etmemişti. Şimdi onun vasiyetini bir tür yerine getiriyor. Yoksa bunun ben çok fazla kendi tercihi olduğunu zannetmiyorum. Şimdi, ama geçelim. Şimdi kontrol ve denge kopunca nasıl bir köpürtme? Şimdi propaganda araçları devreye giriyor. Erdoğan'a insanlık ödülü manşetiyle çıkmış sabah. İşte efendim örnek liderliğe bilmem nereden, yani bu zaten sizin e, insan olmadığınızı, örnek bir lider olmadığınızı da gösteriyor. Ama bu şekilde manşetlerle köpürtülen, hatta yeri gelip e, böyle bir takım insanlara da yaslanan bir e, model bu. Mesela işte Erdoğan'a insanlık ödülü, bu da takvimin manşeti. Nobel ödüllü Türk bilim insanı Aziz Sancar'ın elini böyle kaldırdı. Peki diğer Nobel ödüllüler nerede? Onlar saraya uğramıyorlardı ondan. Orhan Pamuk ilk Nobel ödü, Edebiyat ödülü alan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Aziz Sancar evet iki bin on beşte Nobel Kimya Ödülü aldı ama saraya gitti. Bunu içine sindirdi, sindirebildi. Bunda bir mahsur görmedi. Olabilir. Ama işte onun elini kaldırarak esasen kendi meşruiyetini e, ne bileyim e, tazeleyen ya da bir, bir, bir biçimde e, kendi pozisyonunu güçlendiren bir lider var. Buna da alet olmuş durumda Aziz Sancar. Yarın öbür gün bu kare onun önüne konacak. Dönemin zalimiyle bu şekilde poz verdi diye. E şimdi yeni daha iki bin yirmi dörtte Nobel Ekonomi Ödülü aldı Daron Acemoğlu. Neden o yok? Çünkü Daron Acemoğlu saraya gitmiyordu ondan. E ama yani Daron Acemoğlu işte efendim şey aynı zamanda A B D vatandaşı. Aziz Sancar da A B D vatandaşı. E zaten Aziz Sancar da Amerika'da yaşıyor. Daron Acemoğlu da Amerika'da yaşıyor. Yani mesele o da değil yani. Onu söylemeye çalışıyorum. Üç Nobel ödülü var Türkiye'den. Birini bulmuş ortadakini ve onunla bir meşruiyet, pozisyon koruma çabası. Şimdi bakın, kontrol ve denge kopunca böyle şeyler oluyor. Birleşik Arap Emirlikleri denen bir ülke var ve Türkiye'nin bu ülkeyle ilişkileri inişli çıkışlı. Hatta iki bin on altıda on beş Temmuz'u bile oraya e, yıktılar. Sonra da onun arkasını getirmediler. Sonra ilişki kurdular. İnişli çıkışlı. Orada değilim. Başsavcılık bir açıklama yapıyor ve diyor ki Birleşik Arap Emirlikleri adına İstanbul Başsavcılığı Akın Gürlek yirmi beş Kasım bu açıklamanın yapıldığı tarih. Sonra bunu sildi. Şimdi biraz daha yaklaşıp bakalım. Diyor ki burada, ben özetini vereceğim size. Birleşik Arap Emirlikleri adına siyasal ve askeri casusluk söz konusu. Ee, Birleşik Arap Emirlikleri İstihbarat Servisi mensupları Türkiye'de bir G S M firmasından temin edilen numara ve sahte profiller üzerinden savunma sanayi kuruluşlarında görevli yöneticiler, Dışişleri Bakanlığı tarafından kullanılan telefon hattı ve bazı ülkelerin resmi görevlileriyle bağlantılı kişiler hakkında biyografik veri toplamaya çalıştı. Bu operasyon Birleşik Arap Emirlikleri istihbaratının talimatı doğrultusunda filan diye böyle devam ediyor. Hatta sahte hat temin eden ve bu hattı Birleşik Arap Emirlikleri'ne götürüp istihbarat mensuplarına veren dört kişi tespit edildi falan diye de yazıyor. Sonra bunu apar topar sildi. Kontrol ve denge kopunca. Sonra böyle bir açıklama yaptı. İşte efendim Birleşik Arap Emirlikleri'ni çıkardı. Benzer bilgileri biraz daha sadeleştirerek koydu. Tabii sonra bu da yetmedi. Adalet Bakanı bir açıklama yaptı. Şüpheliler arasında Birleşik Arap Emirlikleri'nden kimse yok. İşte efendim bunun ilgisi de yok ülkenin. Hatta Akın Gürlek, e, sahibinin finosu, üçüncü bir açıklama yaptı ama onu Twitter'a koymadılar artık veya X'e. İşte diyor bugün diyor basın duyurusunda yapılan filan falan şüphelilerin Birleşik Arap Emirlikleri ile ülkesi herhangi bir irtibatı yok. E yani bir saat önce yaptığın açıklamada bütün irtibatları böyle çarşaf gibi yazdın. İşte kontrol denge yok. Akın Gürlek kişisi gerek Adalet Bakanlığı gerekse saraydan bilgi ve koordinesi olmadan, hele Milli İstihbarat'ın koordinesi olmadan öyle bir açıklama yapabilir mi? Birleşik Arap Emirlikleri ile ilgili bir casusluk soruşturmasını böyle yayınlayabilir mi? Belli ki orada bir perspektif var. Sonra da o perspektif başka bir grubun dikkatini çekiyor ve derhal kaldırıyorlar. Ülkenin ismini ayıklayıp yeni bir açıklama yüklüyorlar. Sonra ya olmadı deyip bir üçüncü açıklama, onu artık ekse koymaya da yüzleri yetmiyor filan. İşte kontrol denge olmayınca, devlet ciddiyeti kalmayınca böyle. Bir başkası.
Özgür Özel İmralı, İmralı ziyareti için A K P'den gelen teklifi açıklamış. Siz de gelin, video fotoğraf olmayacak, kimin gittiği bile gizli kalabilir demişler. Bu İmralı'ya giden üç komisyon üyesi milletvekilinden bahsediyoruz. İşte Fethi Yıldız, Gülistan Koçyiğit ve Hüseyin Yayman. Şimdi bunu da ellerine yüzlerine bulaştırdı devlet aygıtı. Şimdi bir yönüyle Özgür Özel bunu neden açıklıyor şimdi? Geçen hafta hiçbir şey söylemedi bu konuda. E çünkü bu konuda bir kamuoyu oluştu. E, komisyon adına giden milletvekilleri ellerine yüzlerine bulaştırdılar. İletişim çok kötü yönetildi. Öyle ki bu hafta komisyon toplantı bile yapamadı. Önümüzdeki hafta hatta dört Aralık'a ertelemişler toplantıyı. Epey sonraya neyse. Zaten komisyonu bağlayıp çıkacaklar. Öyle görülüyor. Fakat Özgür Özel bugün bu şekilde konuşuyorsa, A K P'den kendilerine yapılan gizli teklifi, gizli pazarlığı bu şekilde anlatıyorsa, Cumhuriyet Gazetesi'ne anlatmış. Demek ki artık elinin güçlendiğini düşünüyor. Ondan dolayı bunu açıklamış. Geçtiğimiz hafta söyleyebilirdi bunu. Orada değilim. İkinci konu şu. İşte A K P'de e, kontrol ve dengenin kaybolması. Şimdi bir isim var ki bu da zaten berbat oldu ve bununla da anılacak bundan sonra. Bir daha kafayı kaldırması da mümkün değil. Sinirli olmasının nedeni de o. Hüseyin Yayman, A K P'de Genel Başkan Yardımcısı pozisyonu var. Çok farklı isimlere telefonu da açıkmış. Telefonda mesaj atıyor. Telefonlarına çıkıyor. Kimine diyor ki kim gitti bilmiyorum, ben gitmedim. Kimine diyor ki şu anda hastanedeyim, röntgene giriyorum. Kimine başka bir şey. Ve eli yüzü battı yani. Öyle böyle değil. Hatta bu açıklamaları yaparken gidip dönmüş. Yani saat on birde hareket etmişler. Saat on altıda da dönmüşler. Her neyse bu on altıdan sonra yapılan açıklamalar. Şimdi kontrol ve denge kopunca şimdi ne oluyor? Şimdi deniyor, bunu kurtarmak için de bir sürü şey mekanizmaya giriyor. İşte efendim gizlilik vaat edildi, Milli İstihbarat kimseye söylemeyin dedi. O da telefonu kapat be birader. Telefonunu kapatırsın, kimse de sana ulaşamaz, bitti gitti. E telefona cevap veriyorsun, inkar ediyorsun. Sonra da üstün başın batıyor. Sonra da diyorlar ki işte örgüte yakın gazeteciler arayınca öyle dedi. E, örgüte yakın olmayanlar da aradı. Onlara da başka bir şey söylediniz. Röntgene giriyorum dediniz. Neyse. İşte bu şeyin koptuğunu gösterir. E, denge ve denetimin koptuğunu gösterir. Bir başka konu da bu. Yani kontrol ve denge koptu denince Kılıçdaroğlu ve işte onun <laughs> uzantısı Gürsel Tekin bu konuda da ne yapacaklarını bilmiyorlar. E, Öznur Kalender çok güzel bir karikatür çizmiş. Aslında tur, turbun büyüğü de benim. Turp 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 dediler. Turbun büyüğü heybede dediler. Çıka çıka bu çıktı. Bir senede. Gelinen nokta o. Kılıçdaroğlu apar topar bir video çekti. İşte C H P'yi bombaladı. Bir, işte komisyona, İmralı'ya isim bildirmedi diye. İki, daha o zaman iddianamesi kabul edilmemiş, yargılaması başlamamış bir konuda C H P'li belediye başkanları ve bürokratları başta Ekrem İmamoğlu olmak üzere gömdü. Kontrol ve denge koptu. Yani bu yönüyle. Bu yönüyle aslında çok umutlanacak şey var. Onu söylemeye çalışıyorum. Şimdi bir şey çıkıyor. Kontrol denge koptu derken. Yani bugün önüme düşen her şey böyle. Halk T V'de bunu son dakika olarak veriyor. Tensip zaptı olmadığı için efendim iddianame kabul edildiğinde Duruşmanın günü ve saati de belirlenmemiş. Sonra da duruşmanın günü ve saati belirlendi diyorlar. Ekrem İmamoğlu duruşması, İstanbul Belediyesi, işte bu yolsuzluk filan neyse bu şeyle ilgili. İddianame kabul edildikten sonra neymiş efendim? Ee, on sekiz on iki iki bin yirmi beş tarihli on üç kırk beşe bir duruşma günü. Şimdi on sekiz on iki hemen iki üç hafta sonrası, ya bu kadar hızlı olmaz falan filan deyip belki biraz daha atacaklar falan ya da nasıl bir kafa karışıklığıysa önce duruşma belirleniyor, sonra birisi kaldırıyor. Tamamen siyasi hesap. Ya da diyorlar ki ya biz esasen on sekiz Aralık için belki de başka bir şey hesap ediyoruz. Bunun zamanlaması doğru değil. Bunun zamanlamasını bizim gündemi değiştireceğimiz veya farklı bir gündeme ihtiyacımız olan şöyle bir tarihe koyalım. Tamamen günlük hesaplarla. Yani hangi kafadan hangi sesin çıktığı belli değil. Saraydan mı? Sarayın içerisinde birbiriyle irtibatı olmayan ne bileyim daireler mi, ofisler mi? Ve e, kopmuş bir şey. İşte sonra e, Erdoğan Papa'yı ağırlı, ağırlıyor, birlikte fotoğraf veriyor filan. Yani hepten dengeyi yitirmiş, hepten kontrol mekanizması kalmamış, fiziki ve artık muhakeme yeteneği itibariyle de yönetebilir olmaktan, yönetilebilir olmaktan çıkmış. Hem şahıs itibariyle hem de ekipleri ve kadroları itibariyle hepsi birbirine girmiş bir Türkiye. Bir başkası işte bu. Gürsel Tekin, Kılıçdaroğlu'ndan bahsederken bundan e, bunu atlamayalım. E, Vatan Partisi'nin e, İstanbul İl Başkanı Gürsel Tekin'i ziyaret etmiş. Cümleye de şöyle giriyor. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Sayın Gürsel Tekin'i C H P İl Başkanlığı'nda ziyaret ettik falan. Bir yandan da bu arkadaş orada çalışıyor. Ziyaretçi kabul ediyor. C H P İstanbul İl Başkanı diyor. C H P İstanbul İl Başkanlığı. Yani orada da ucube bir şey var. Kayyımlık da yani böyle bir kayyımlık da görülmedi. Tamam e, iktidar kayyım atadığı şirketlere, medya kurumlarına gitti kayyımıyla çöktü. Belediyelere gitti kayyımıyla çöktü. İşte orada önceki dönemi bitirdi. Kendine göre yeni bir dönem başlattı. Arkaya Tayyip Erdoğan fotoğrafı asıldı. Kadrolar çıkartıldı. Yeni kadrolar alındı falan. Şimdi burada öyle de bir, bir şey olmadı. Aynı binada iki tane il başkanı var. Biri seçimle gelmiş hem de birkaç kere seçilmiş. Özgür Çelik, öbürü de Gürsel Tekin. Hangisi il başkanı? Ve adam da pozisyonunu korumaya devam ediyor. Her gidene de yirmi gün bekleyin, yirmi gün sonra gör, görün bakın neler olacak deniyor. Çünkü bir şeyler üfleniyor kulağına. Fakat sarayın hangi ofisi hangi şeyi üflüyor bilmiyoruz. İşte kontrol ve denge kopunca böyle bir ülke, böyle bir manzara, işler acısı. Gerçekten öyle. İnsan çok üzülüyor. Bizim ülkemiz yahu, memleketimiz. İçinden çıktık, orada doğduk, büyüdük, okullarına gittik, yurtlarında kaldık. Orada sevdik, evlendik, çocuklarımız oldu. Orada çalıştık, para kazandık, vergi ödedik. İnsan çok üzülüyor yani.
Fatih Altaylı demişken Eren Keskin ki en sert e, cevapları e, vermesi gereken, beklenen isimlerden biridir. Fakat o da aynı şekilde e, Fatih Altaylı konusunda e, gerçekten olması gereken son derece e, itidalli bir cevap vermiş. Diyor ki, evet diyor, Fatih Altaylı belki kendi gibi düşünmeyenlerin hakkını savunmadı ama ona benzemek istemem. E, tutuklu kalmasını doğru bulmuyorum demiş. Bakın bu kadın avukat Eren Keskin. Fatih Altaylı bundan yirmi yirmi beş sene önce radyoda program yaparken e, Eren Keskin'in bir lafı üzerine aslında bu kadınları hiç ciddiye almamak lazım demişti. Hatta çok affedersiniz, ben dedi bu Eren Keskin'i ilk gördüğüm yerde cinsel tacizde bulunmazsam namerdim diye konuştu. Sonra davalık oldular falan filan. Ama Fatih Altaylı bunun ve bunun gibi bir sürü dosya var. Bununla yüzleşmedi, hesabını vermedi, özür bile dilemedi. İşte böyle bir kadın tutuklu kalmasını doğru bulmuyorum diyor. İşte haliyle ilkesel duruş bu. İlkesel olarak beğenmeseniz de sevmeseniz de geçmişte bir husumetiniz olsa da hatta bir kuyruk acınız dahi olsa kişileri yaptıkları eylem ve şu anda maruz tutuldukları uygulamayla ilkesel olarak e, kritik etmek e, ve e, tavrınızı ortaya koymaktır. Ben onu sevmiyorum, burnu sürtülsün. Ya çok yanlış. Böyle söylemediğimi takip edenler bilir. Asla da benden böyle bir şey duymazsınız. Onu söylemeye çalışıyorum. O başka, o başka. Şu anda adam bundan dolayı içeride değil ki. Yani kontrol denge koptu derken bir yönüyle de e, her mahalle de kendine bakmalı. Önce iğneyi kendine, sonra çuvaldızı başkasına. Rojda Altıntaş, gazeteci meslektaşımız, gözaltına alınıyorum diye bir mesaj attı. Herkes de irkildi tabii. Yani kendince haberleri takip etmeye çalışan, görüntülü, fotoğraflı, videolu, neyse ne. Sonra da öğreniyoruz ki kendi paylaştığı için G B T kontrolü esnasında hakkında yakalama kararı olduğunu söylemişler filan falan götürmüşler. Paniğe kapıldım falan diyor. Sonra da bırakılacağını söylemişler falan. Şimdi böyle bir ülke. Yani G B T kontrolü nedir ya? Genel bilgi tarama neyse toplama. G B T onun kısaltılmışı. Çevirme. Yani her yerde karşınıza çıkıyor polisler. Bir binaya girerken, çıkarken, yolda çevrildiğinizde, otele girip çıkarken, havalimanında uçak uçağa bineceğiniz zaman orada bile G B T'ye takılabiliyorsunuz. Gittiniz havalimanına, uçak bileti aldınız veya check-in yapacaksınız, uçağa bineceksiniz. Aa, hakkınızda yakalama var deyip direkt sizi havalimanı polisine tes- teslim ediyorlar. İndiğinizde, kalkarken, indiğinizde hadi neyse problem değil de e, uçağınıza gittiğinizde uçağı kaçırıyorsunuz. Çünkü orada bir muamele oluyor, birkaç saat kaybediyorsunuz falan.
Normal bir ülkede bunlar olmaz. Olmuyor zaten. Olmaması gerekir. Daha ileride birkaç örneğim daha var, oraya geleceğim. Normal bir ülkede insanlar emin bir biçimde tatile gelirler ülkelerine, otelde kalırlar, yerler içerler, döviz bırakırlar ve dönerler. Ama böcek ailesi böyle değil. Çok turnusoldür. Şimdi yeni ortaya çıktı ki kontrol denge kopunca önce işte midyeciyi, <laughs> kokoreççiyi, neyse kumpirciyi, neyse simitçiyi, neyse topladılar. Sonra oteldeki e, zehirlenmeden, e, daha doğrusu otel e, şeyinde hmm, böcek ilacı zehirlenmesinden, kaldıkları otelde böcek ilacı zehirlenmesinden öldükleri ortaya çıkmış. Devlet de on iki gün sonra pardon diyor. İşte midyeci, kokoreççi, lokumcu, restoran işletmecisi tahliye edilmiş. on iki gün tuttular onları. Sonra şey, yani iş bilmezlik. Şimdi kontrol ve denge kopunca. Ama böcek ailesi gitti. Fotoğraftaki aile yok. Defnedildiler yan yana. Bu somut gerçeği, yani bir yönüyle can ve mal emniyeti olmadığını da gözlere sokuyor. Kontrol ve denge olmayınca da işte bir sürü böyle sıralı hata yapılıyor. Çok basit bir soruşturmayla öyle bir panik oluyor ki çalışan telefonlar, sarayın hangi ofisinden arandığı belli olmayan belli şeyler, herkes kendine göre e, beyefendinin talimatıyla iş yapıyor ve ondan sonra iş sarpa sarıyor. Durum bu. Gökhan Yücel, Sumak Şövalyesi. İsim de güzel. Paylaşmış. Bence doğru. Ben Susurluk kazasını içinde takip eden muhabirlerden biriyim. Gerçekten büyük olay oldu. Susurluk Komisyonu kuruldu. Tamam, arkası gelmedi, ayrı bir konu. Ama aynı arabada bir emniyet müdürünün, bir mafya liderinin, bir milletvekilinin olması haberdi. Büyük bir sansasyona yol açtı. Aylarca konuşuldu. Fakat diyor ki Susurluk kazası bugün yaşansa haber bile olmaz. Gerçekten de öyle. Ki zaten gördünüz dün evvelki gün fotoğraflar ortaya çıkıyor. Mehmet Ağar karşısında başsavcı, onun yanında H S K üyesi, onun yanında bir İYİ Parti milletvekili. O fotoğraflar bir gün konuşuluyor, sonra geçiyor. O fotoğraflar konuşulmuyorsa ve üzerine gidilmiyorsa ve sorgulanmıyorsa, arkasına bakılmıyorsa, önüne bakılmıyorsa neyse, Susurluk kazası bugün olsa haber bile olmazdı ki zaten kimse haber e, yapamazdı. Derhal bir yayın yasağı konurdu, bilmem ne bir sürü şey. Belki bir gün belki konuşulurdu veya konuşulmazdı, neyse. Öğrenemezdik bile olayın ne olduğunu. Bakın, bir infaz düzenlemesinden bahsediliyor. Cezaevlerinde zaten şu anda kapasitenin üstünde yüz binin üzerinde yüz on yedi bin fazla kapasite var yani. Ve insanlar üst üste e, yaşıyorlar. Cezaevlerinde yer açmak için, yeni tutuklulara, hükümlere yer açmak için şu anda bir af düzenlemesi yapılıyor. Bunu da işte DEM Parti ile götürülen ne bileyim geçiş sürecine yamıyorlar. Sonra Covid düzenlemesi deniyor, şu oluyor, bu oluyor. elli elli beş bin kişi bu vesileyle bırakılacak. Gene topluma salınacak ve o elli elli beş bin kişiden boşalan yere de birileri konacak. Kim konacak peki? Soru bu.
İşte burada da işte Covid düzenlemesi yeni düzenlemede bu şekilde girdi diye yapılıyor. M H P'li e, hukukçu, Genel Başkan Yardımcısı e, Fethi Yıldız da on birinci yargı paketinde bu yer aldı. elli beş bin kişi demiş o. altı ay içinde altmış bin kişi demiş. Toplam yüz on beş bin kişi yasadan faydalanacak. Şimdi zaten cezaevlerindeki fazlalık yüz on yedi bin. Dikkatinizi çekerim. İki gün önceki grafikte ekrana getirmiştim, bir daha getirmeyeceğim. Yani kapasitenin üstündeki cezaevi nüfusu yüz on yedi bin. yüz on yedi bin fazla var. Şimdi yüz on beş bin tahliye edilecekse siz zannediyor musunuz ki cezaevleri normal kapasitesine dönecek? Cezaevi nüfusu rahat bir nefes alacak? Yok, hayır. Yenilerini koyacaklar. Önce de öyle oldu zaten. Daha önce nasıl olduysa şimdi de öyle oldu, öyle oluyor, öyle olacak. Kontrol ve denge mekanizması koptuğunda böyle olur. Evet, çok tekrarladım bugünkü yayından ama öyle. Çünkü önünüze düşen bütün haberler bunu bağırıyor. Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi beklenirken yedi yıla kadar hapsi istemiyle içinde ne olduğu önemli değil, yazdım oraya. Yeni bir dava, yeni bir pranga. Tahliye edecekler ahim kararıyla. Fakat hakkında bir de şu var deyip içeride tutmaya devam edecekler. Daha önce yaptılar Selahattin Demirtaş'a. Bir ahim kararı geldi, tahliye edilmesi gerekiyordu. Başka bir soruşturma açtılar. Ondan dolayı içeride tutmaya devam ettiler. O açılan soruşturmada Sırrı Süreyya Önder de vardı. Sırf o sebeple gitti Kanlıca'da yattı. Yaklaşık bir yıl. Onu da söyledi ölmeden önce rahmetli Sırrı Süreyya Önder. Ya beni Selahattin Demirtaş'tan dolayı aldılar dedi. Onu içeride tutmak istiyorlardı. İkinci bir dosya açıldı. İçinde ben de vardım. Ondan dolayı gittim kan- Kanlıca'da yattım. Neyse. Kanlıca mı? Kandıra, özür dilerim. Kandıra cezaevinde. Böyle. Dünyada üretmediği cep telefonuna haraç kesen tek ülke Türkiye'dedir. Bak, Türkiye'dir. I M E I kayıt ücreti diye bir şey var. Burada sokağa çıkın İngiltere'de. Sorun yüz kişiye I M E I ne demek? I M E I kayıt ücreti nedir diye doksan dokuzu bilmez. Anlamaz da. Çünkü yok hayatlarında böyle bir kavram. Dünyada yok yahu. Telefonların işte bir tür arkasındaki kod, bir numara, onun kimliğini belirleyen bir seri, seri numarası diyeyim. Şimdi elli yedi bin iki yüz kırk bir T L'ye çıkacakmış. Her şeyi de vatandaşa yüklüyorlar. Yurt dışından bir telefon aldınız, Türkiye'ye giriş yaptığınızda elli yedi bini ödeyeceksiniz, ancak öyle kullanabileceksiniz. Bu. Bir kere daha söylüyorum. Yarın ülke normale döndüğünde, yaşadığımız ülke, yaşadığınız ülke normale döndüğünde kriter nedir? Bu ortadan kalkmışsa, bu haraç iptal edilmişse, işte o zaman ülkenin normale döndüğünden bahsedebilirsiniz. G B T olmaz normal bir ülkede. Havaalanında insanları almazlar. Yolda trafik çevirmesi olmaz. Olmaması gerekir.
Nasıl yapılacak ki? Şimdi bir de insanlar öyle alışmışlar ki bu düzene, bunun olmamasını düşünemiyorlar. Mesela diyorsunuz ki zorunlu askerlik olmaması lazım. Aa olur mu falan. Öyle yetişmiş çünkü. Çocukluktan itibaren büyürken erkekler askere gider, şu kadar yapar. Askere gitmeyen evlenmez. Askere gitmeyen hatta ne bileyim bir biçimde mazeret bildiren ne insanlar şey kem gözle bakarlar falan. Şimdi toplumun geriye doğru gen, genlerine birkaç asırdır böyle işleyince e, bunu zorunlu askerlik ne canım ya böyle bir şey olabilir mi dediğinizde hemen bir yarın işte ülkenin, yaşadığınız ülkenin normale dönmesi için bir kriter de budur. Zorunlu askerlik var mı yok mu? Çünkü askerlik profesyonel bir iştir. Gidecek, savaşacak insanlar onun eğitimini alır. Onun donanımına sahip olmalıdır. altı aylık asker, sekiz aylık asker cepheye gönderilmez. Vatan evlatları böyle gitti. Yine bir gün ülkeniz normale, normale dönerse bu kış saati, yaz saati garabeti biter. Bakın Türkiye iki bin on altı yılındaki onuncu yıla girdi. otuzuncu meridyende saati yürürken bunu kırk beşe çekti. Esasen durum şuydu. Türkiye otuzuncu meridyendeydi normal saat olarak. Ee, yazın saatleri bir saat e, ileri alıyordu ve kırk beşinci meridyene kayıyordu. Sonra Ekim'de tekrar otuzuncu meridyen yani geri alıyordu. Fakat şöyle yaptı Türkiye. Saatleri bir saat ileri aldı iki bin on altıda. on beş Temmuz oldu. Sonra bir OHAL kararnamesiyle orada kaldı. Yani saatleri ileri aldı ve orada kaldı. Ve bu son derece yanlış. Bundan dolayı çocuklar karanlıkta okula gidiyor. Bir sürü sıkıntı var. Ve nasıl bir enerji tasarrufu yapıldığı da soru işareti. Derhal buraya çekilmesi lazım. Ha şuna bir itirazım yok. İleri saat uygulamasına geçme. Yani saatini çek otuzuncu meridyene ve Mart ayından sonra dünya saatleri ileri alırken ben almıyorum kardeşim de ben sabit bir dünyanın zaten yarıdan çoğu bu şekilde yapıyor. Fakat Türkiye'deki garabet şu, insanlar bunu anlamıyor. Saatleri bir saat ileri aldı, orada kaldı. Kendi diliminde değil Türkiye. kırk beşinci meridyende. Orada kaldı. Halbuki kendi dilimi otuzuncu meridyen olması lazım. Böyle de konuşulmuyor konu. Yoksa e, Avrupa'da uyguluyor, Amerika'da uyguluyor, sen de ileri saat uygulayacaksın gibi bir dayatma olmaz. Ülke böyle bir karar verir, ben girmiyorum der. Zaten yazın saatleri bir saat ileri almanın geri almanın çok bir fark, farkı da yok. Onu söylemeye çalışıyorum. Şimdi dönelim. E, Maduro ile ilgili çember daralıyor. Dün dans videosunu vermiştim. İşte kamuflajlı kıyafetlerle, elinde kılıçta pozlar, pozlarla e, şey yapıyor. E, bir biçimde kendi e, ordusunu ve kendi halkını da konsolide etmeye çalışıyor. E, Latin Amerika uzmanı İmdat Öner'in e, şu paylaşımı önemli. E, Maduro Türk Hava Yolları'nın Venezuela uçuş izinlerini iptal etmiş. Şimdi diyebilirsiniz ki Türk Hava Yolları zaten uçuşları durdurdu. Maduro neden bunu yapıyor? Yani zaten Şimdi Türk Hava Yolları uçuşları durdurdu ama uçuş iznini iptal etmesi şu demek. Bir daha uçamayacak demek. Uçuşları devam kararı aldığında böyle bir şey yok. İkincisi, bu esasen e, Türk Hava Yolları güvenlik gerekçesiyle bunu iptal etti. Uçuşları durdurdu. Maduro da diyor ki hayır, güvenlik gerekçesiyle iptal etmedin. A B D beni işte arananlar listesine koydu. Başıma elli milyon dolar ödül koydu. Ne bileyim bilmem ne kartelinin başına koydu. Ondan dolayı da bana operasyon yapacak. Sen de pozisyon aldın. Düne kadar ilişkilerimiz iyiydi. Şimdi siyasi bir karar aldın ve Türk Hava Yolları uçuşlarını durdurdun, öyle mi? Ben de izinleri iptal ediyorum dedi. Bunu arkası da gelecektir. Ayrı bir konu. Tabii e, bir kara para, bir madde ticareti, şu bu falan noktada bir Venezuela cukkası da kesilmiş görünüyor. Bakalım iş nereye gidecek, e, nereye evrilecek? Onu da bir son not olarak bugün e, ekrana getirdim. E, başka notlarım da vardı. Sonraki yayınlara tehir edelim. Çünkü daha çok konuşacak yayınlarımız olacak. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.